Adem Hoca'dan tüm değerli öğrencilerime selamlar arkadaşlar. Bu videomda TYT Türkçe denemesi dil bilgisi sorularını çözeceğim arkadaşlar. 3-4-5 yayınlarının zor seviye denemesi kitapçık dönü yazıyor, zor seviye. Yine kısa notlar, püf noktalar, öğrencinin gözü ama öğretmenin fırlatın bakışıyla çözeceğim arkadaşlar. Sizlerden tek isteğim önce kendini çöz, dinle, not al. Önemli şeyleri not al arkadaşlar. Kısa kısa bu çok çok önemli diyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kaydetmeyi unutmayalım arkadaşlar. Herkese şimdiden başarılar. Umarım herkes güzel bir net başarı elde eder arkadaşlar diyorum. Ve hemen arkadaşlar sorularımıza geçelim. Evet, şimdi hangisinin yazımı yanlıştır demiş. <coughs> Yunan filozofları. Bugün bir deneme ile karşılaştım. Hatta çözecektim, fırsat bulamadım. Arşivimde çözeceğim kısa video olarak. Mesela Osmanlı padişahları, Osmanlı büyük padişahlar küçük. Yani Yunan filozofları. Ya her ülkenin filozofu var ki Yunan büyük ırk. Yunan filozofları, Türk filozofları. Yani hocam bu doğru yani. Filozof küçük olacak, tamam mı? İç içe ikileme. Hangi kelimelere dikkat edecektik? Art arda, yan yana, baş başa, sere serpe. Aman bunlar ayrı yazılır iç içe. Şimdi arkadaşlar her zaman derim bir kelime veya kelime grubunda D daha varsa ne yapacağız? Bakacağız. Bu D kelimeye, cümleye yer ve zaman anlamı katmış mı katmamış mı? Katmışsa bitişik yazıdır. Yoksa ayrı. Mesela bakıyorum bu soruyla iç içe geçmiş önemli başka sorunlar da var. Sorunlar dahi var. Sorunlar bile var. Şöyle deseydim, bu yanlış hocam, ayrı yazılacak. Çünkü yer zaman anlamı katmıyor. Şöyle deseydim, başka sorunlarda bu mevzuyu anlatacağım size. Neyde anlatacağım? Ne zaman anlatacağım? Nerede anlatacağım? Başka sorunlarda. Bakın kelimenin cümledeki kullanımı çok önemli arkadaşlar. Yani ayrı da olur, bitişik de olur. Cümleye göre değişir. Türkçe bu yani. Tamam mı? Hocam yanlış yani. Bak aha şu. Ya da ayrı veya bitişikti. Antik çağ, orta çağ artık bunu biliyorsunuz yani. Çağlar, dönemler, devirler büyük ve kesme işaretli ayrılır arkadaşlar. Denizli dedik. Soruyu tokatladık, geçtik arkadaşlar. Evet, geldik diğer sorumuza. Noktalama işaretlerden hangisi yanlış yapılmıştır diyor hocam. Yanlış yapılmıştır. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıyorum. Edip Cansever, Umutsuzlar Parkı adlı şiir. Evet hocam, bu tırnak işaretine alınır yani. Niye alınmasın? Noktada bir sıkıntı yok. Şair virgül dünya dili çabasını dile getirir şair. Şair ne diyormuş? Binlerce ama binlerce yıldır yaşıyorum. Bunu göklerden anlıyorum kendini. Arkadaşlar biliyorsunuz şiir dizeler halinde değil de düz yazı şeklinde yapılırsa her mısranın dizenin sonuna eğik çizgi getirilir. Ondan dolayı hocam kısa çizgi gelmez ya. A seçeneği bak. Bunu hemen tak görür görmez 3-5 saniyelik soru yani. Hocam şuralara eğik çizgi gelecek. Eğik çizgi, eğik çizgi, tamam mı? Düz yazı biçimindeki şiirlerdeki her dize mısra eğik çizgiyle ayrılır. Tamam mı? İstiklal Marşı örneğinde çok verilir arkadaşlar. Diğerleri doğru yani. Bu arada yeri gelmişken bak. Arkadaşlar şairden sonra iki nokta gelmemiş. Bunu bir daha anlatayım size. Aklıma gelmişken Adem Hoca farkı. Arkadaşlar bir yerde iki nokta varsa öncesinde yüklem olması lazım. Şair şunu dedi. Atatürk şunu diyor. İşte Victor Hugo'nun mantığı şu idi. Bu önemli yani. Yoksa ya virgül gelir ama iki nokta gelmez. Bu yeni önemli bir özellik arkadaşlar. Tamam. Evet, bu ses bilgisi sorusu biraz sanki biraz yoracak gibi bir ama yapacağız. Soruyu tokatlayacağız arkadaşlar. Biliyorsak yapacağız arkadaşlar. Hangisinde birden fazla örneği yoktur demiş hocam. Örneği yoktur. Birden fazla. Ne yapayım? Nasıl çözelim bu soruyu arkadaşlar? Ben şöyle bulduklarımı aşağıda çarpı koyayım. Bir tik atayım bakalım. Günümüzde birçok küresel tabiat sorununun. Hocam şuradaki ne? Kaynaştırma ünsüzü. Bak hemen şöyle yazdım. Meydana gelmesinde gelmesi. Not alalım arkadaşlar. Bir kelimenin kökünden sonra gelen S var ya, S, S, S her zaman kaynaştırmalıdır. Bak bunlar artık beni takip edenler biliyor değil mi? Dilimde tüy bitti vallahi. Anası, babası, bilgisi, gelmesi, gitmesi, uyuması falan. S kaynaştırma harfi iyi gelik iki bak yaz. İnsan zihniyetinin ya kaynaştırma harfi var ya, şu kaynaştırmayı bir defa şöyle artı koydum. Geç yani. Ünsüz kaynaştırması. Zihniyette ünlü düşmesi var hocam. Şöyle bir tik attım. Başrolde olduğu. Hocam burada yumuşama var. Yumuşama ünsüz değişmesi bak. Var. Apacık gerçektir hocam. Burada sertleşme var hocam. Yani şuraya bir tik attım. Sorunlarının ortaya artık ünsüz kaynaşmasını geçiyorum. Çıkardığı yumuşama. Hocam bak yani ünsüz değişimi zaten eledik. Yaşadığı bak kendisi kaynaşma. Yaşadığı hocam yumuşama. Aynı zamanda diğer varlıklara gittikçe o hocam gittikçe de var ya iki tane ünsüz benzeşmesi var hocam. Tak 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 değil mi? Dık tik olmuş, CC olmuş. Yükselen yüksek ünsüz düşmesi. Yaşamaktadır hocam sertleşme. Sertleşmeye ünlü düşmesiyle ünsüz benzeşme. Ünsüz düşmesine bakacağız şimdi. Bakıyorum. Görmesi hocam küçümsemeyen, küçümsemeyen, küçümsemeyen okuyamadım bir anda. Küçük hocam ünsüz düşmesi. Demek hocam ünlü düşmesi yok ya. Yani yaptık yani. Soruyu yaptık mı yaptık. Önemli olan işte o kelimeleri görmek, bilmek. Soru nasıl sorarsa sorsun. Tokatlarım sorulara.
Evet, şimdi geldik 14. sorumuza. Boşluklara kaç farklı noktalama işareti? Evet, kaç farklı? Şimdi şuradan başlayacağız. Öğrenci, merkezi eğitim sistemi olan Montessori, Waldorf falan falan felsefeleri ve diğer ve diğer. Hocam demek ki buraya virgül gelecek hocam, bak virgül. Acaba Montessori özne ise oraya nokta virgül getirecekti. Biliyorsun özneden sonra sıralama varsa nokta virgül. Ama burada hepsi V falan. Buraya eş görevli virgül. Sürdürmektedir nokta, çünkü fakat büyükle başlamış. Tamam hocam. Ta şuradan başlayalım. Bu bağlamda klasik eğitim sisteminin akademik başarıyı temel alan çocuklar nasıl öğrenir sorusu. Şimdi hocam buraya da herhalde tırnak işareti. Çocuklar nasıl öğrenir? Soru işareti, tırnak kapat. Yine tırnak, soru işareti, tırnak hocam. Yani burada tırnak var, soru işareti var, nokta virgül var. Hocam 4 tane olması lazım. Değil mi arkadaşlar? Virgül 1. Ondan sonra tırnak işareti 2, nokta 3, soru işareti 4 yani. Tamam arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bu soruya bakalım. Hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Arkadaşlar dikkatli çözün. Her kelimeye bakın arkadaşlar. Güzel bir soru. Çok da kullanmadığımız bir kelimeyi sormuşlar arkadaşlar. Şimdi parçayı okudunuz mu? Çözdünüz mü? Şimdi burada şunu söylemek istiyorum sevgili gençler. Mesela bir de bir 60 sonrası, yani D bitişik. 60 sonrası, ondan sonra göstergelerden daha önemli falan böyle bakıyorum. Kişi adları var. V küçük falan etkilenmiştir, doğru. Sonra bakıyoruz 4'te var mı? Etki doğru. Dille ilgili sorgulamalar falan. Şimdi arkadaşlar 5'te arta kalan var. Şimdi Türkçe'de arkadaşlar arda kalmak diye bir deyim, bir fiil yokmuş. Arda kalmak. Yani arda kalmak diye bir deyim, bir fiil yok. Artmak anlamında arta kalan var. O da bitişik yazıyormuş. Yani normalde arta kalan olacakmış. TDK böyle diyor. Yani biraz araştırdım ben. Arda kalmak diye bir fiil yokmuş Türkçe'de. Arta kalan, arta kalan, arta kalan çapa, arta kalan para. Tamam mı? Çok da karşılaşmadığım arkadaşlar bir kelime diyeyim. Ondan dolayı arkadaşlar 5 yani Ceyhan olacak. Diğerlerinde hissettirmek doğru falan. 5'te arta kalmak TDK tarafından bitişik yazılıyor. Arda kalmak diye de bir arkadaşlar fiilimiz yokmuş. Yani o yumuşayacak, D olacak değil arkadaşlar. Bitişik yazılıyormuş.
Evet, şu 16. sorumuza bakalım. Gerçekten güzel bir soru. Harika bir soru. Yani her zaman özellikle sayısalcı arkadaşlarıma söylüyorum. Hocam şıklar, soru bana değişik geldi. Ya her seçeneğe bak. Bildiklerini uygula. Zaten şu vardır Türkçe'de dil bilgisi özellikle. Demek ki bu. Yani bazen bilgilerin, bildiklerin seni bir şıkka yönlendirir. Tamam mı? %80 bu diyebilirsin. Bu mantıkla çözelim arkadaşlar. Şimdi hangisi söylenemez demiş. Bir adı niteleme görevinde kullanan takım. Mesela arkadaşlar bak A seçeneği lütfen yazın. Hani bir defa bunu kafada bilirsen, özellikle TM'ciler bakın bunu çok iyi bilecek. Yani isim tamlamalarında çok önemli bir püf noktalarıdır bana göre. Bir ad takımı isim tamlaması ismi niteleyecek. Yani ismi döven sıfatın kendisi ad takımı olacak. Hocam anlamadım. Bak mesela şu örnekleri yazar mısınız? Bakın yazıyorum. Sizler de yazın. Kuş tüyü yatak. Kuş tüyü yatak. Bak ne yapacak Adem Hoca şimdi? Yatak at. Bak bir at. Buradaki gibi yazıyorum. Farklı kalem seçtim. Yatak ne olsun? Adı olsun. Nasıl yatak? Kuş tüyü. Sıfat değil mi? Tamam. Ama sıfat aynı zamanda arkadaşlar at takımı, isim tanıması. Nasıl yatak? Kuş tüyü. Bakın güzel yatak, pahalı yatak değil. Kuş tüyü yatak. Krem rengi yatak. Tamam mı? Gibi. Şu örneği de yazabilirsiniz. Ölüm ötesi hayat. Nasıl hayat? Ölüm ötesi hayat. Ölüm ötesi belirtisi isim tanıması sıfat. İsim ya da şunu da yazın. Dağlar Kızı Reyhan. Bakın yazın bunları. Dağlar Kızı Reyhan. Çıkmış soruyu söylüyorum. Krem rengi kazak. Bunu anladık mı? Böyle bir şey nerede var? Şimdi şapkamın altı. Tamam, belirtili isim tanıması. Kimsenin etlisi ve sütlüsüne karışmayan. Mesela burası çok çeldirici arkadaşlar. Nasıl biri? Kimsenin aynısı mı? Kimsenin etlisine ve sütlüsüne araya kelime girmiş. Karışmayan yapayalnız biri. Yok hocam. Tamam mı? Bunu başkaları söylemiyor. Ben kendim dile. Yani yorumlarda siz sormadan ben anlatayım da arkadaşlar. Kimsenin yani A seçeneği gibi bir ifadeyi duyduğuma aklınıza ne gelecek? Ölüm ötesi hayat, kuş tüyü yatak, krem rengi kazak, dağlar kızı Reyhan. Yok hocam. Mesela B'ye bakalım. Özneyi pekiştirme görevine dönüştük. Evet. Ben kendim dile getiriyorum. Getiren kim? Ben kendim. Özne, pekiştirme, dönüşlük zamiri hocam. Bu doğru.
Tamlayanı belgisiz adılı olan, tamam, kimsenin etkisi hocam. Tamlayanı belgisiz adılı olan at takımı, evet. Türkçeden sonradan ekleme dil olma özelliğine aykırı. Arkadaşlar şunları bilin. Bir haber var ya, bir haber. Bir Farsça'da siz demek. Habersiz. Bir haber, habersiz. Yani normalde Türkçe'de kelimenin kökü gelir, yapım eki gelir, çekim eki gelir. Nedir? Habersiz gibi. Ama bu bir haber. Bu şu kelime Türkçe ses yapısına aykırı yani. Tamam mı? Böyle soru gelir mi? Bence bu kadar ağır soru gelmez ama biz bilelim yani. Kurallı bileşik eylem neydi? 4 taneydi kurallı. İşte e bilmek hocam, e bilmek. Cevap A seçeneği. Yani bence A'yı çıkaramayanlar B, C, D, B, C ve E seçeneği kesin bak. Yani bir defa B, C, E'yi bileceksiniz. Denizli'de işte şu bir haber belki. Başka var mı? Bir haber gibi. Yok yani. Bir haberi sormuş yani. Bu da biraz genel kültür soru ama not aldık. Bir haber. A'yı da uzun uzun anlattım arkadaşlar. Geldik 17. soruya. Aman aman soruya bakalım. Evet. Hangisi yoktur demiş. Etken geçişsiz, ulaç, ek fiil, yansıma, türemiş eylem, tasarlamak. Bu ne ya? Değil mi arkadaşlar? Adamlar bir soruda 1, 2, 3, 4, 5 farklı konuyu soruyor. Ama temel şeyleri bileceğiz. Tamam. Bakalım şimdi. Tasarlamak gibi arkadaşlar bilmeyen not alsın. Hatırlamak isteyen not alsın. Türkçe'de 4 tane tasarlama kipi var ya. Okumalı, melimalı, okusa, sesa, okuyayım okuyalım gibi istek, oku emir gibi 4. Not al. Tasarlama gibi 4 tane. Gelse, geleyim, gelmeli, gel. Var mı hocam? Birden fazla eylem hocam. Üflesem, sarılsam. Bak şunu göreceksin yani. Bilen için çok kolay. Adem Hoca da öyle bak şey yapayım yani. Evet. Etken. Etken neydi arkadaşlar? Özne iş yapacak. Geçişsiz de onu almayacak. Bak mesela üflesem. Onu üflesem etken geçişli. Sarılsam. Ben sarılsam etken. Onu sarılsam oluyor mu? Bak. Sarılsam da B'yi tokatladık. Bitti yani. Ulaç neydi? Zarf fiil. Düşüren sıfat fiil. Koyacaksın zaten bu ki peki yani. Bir başka yetecek kadar, anımsatacak kadar sebebi. Ya sıfat fiil var mı ya? Anası şey, Kengela Asiye falan. Hiç yok ya. Bir tane bile zarf fiil yok mu ya? Acılarımın sebepsiz.
Yok yani hocam. Ceyhan ya. Ek fiil var mı? Ek fiil neydi arkadaşlar? İ'ye ismi yüklem yapıyor. Güzeldi. Fenerbahçe neydi? Fiili bileşik zaman yapıyor. Koşuyordu. Bunları bileceksin. Adem Hoca'yı takip et. Hayatını yaşa bak. Gerçekten yani. Güzeldi, koşuyordu. Nerede var? Uzaksın. Bak en gıcığı sormuşlar. Vay. Uzaksın. Yenisi mesela öğretmenim. Öğretmensin. Güzelsin. Bak güzel idi. Güzel imiş. Güzel ise güzeldir ya da güzelim ya da güzelsin. Şunu not alır mısın? Bakın aklıma gelmişken. Bir cümlenin yüklemi isimse %100 ek fiil vardır. Mesela ben bugün çok mutluyum. Oradaki M ek fiil. Bugün çok gıcıksın. Sın ek fiil. Çok uzaksın bize. Uzaksın ek fiil. Ne diyor Adem Hoca? Bir cümlenin yüklemi isimse ek fiil vardır orada. Yaz. Evet, ek fiil yüklem olmuş isim uzaksın işte tamam. Yansımadan türemiş ya işte üflemek ya. Ya aslında var ya bak şurada iş bitti ya. Yani hocam cevap Ceyhan. Bu kadar ya. Evet, şu soruya bir bakalım. 18. Hangisi söylenemez demiş. Yine karman çorman soru değil mi? Soru uzun. Şıklar yok. Ortak tamlanan 3 fiilimsi, tamlama, kaynaşma, söz öbeği, özne falan ama yapacağız. Birden fazla tamlayan ortak tamlayana bağlandım. Arkadaşlar her zaman derim. A seçeneği okudun mu? Kafada soruyu cevaplarsan bulursun. Birden fazla tamlayanın ortak tamlanan. Şöyle diyebilir miyim? Yani okulun, ne bileyim, işte üniversitenin kitabı. Yani kitap tamlanan değil mi? Tamlanan ortak işte. Birden fazla tamlanan. Ali'nin, Veli'nin annesi. Böyle bir şey arıyor. Asya, Afrika ve Avrupa kıtaları hocam. Bitti. Bu kadar yani. Birden fazla tamlayan ne? Asya, Afrika, Avrupa. Ortak tamlanan kıta ortak. Hepsine bağlanmış. Tamam. Üç fiilimsi türü. Hocam üç fiilimsi türü ya. Bakalım işte. Filizlendiği sıfat fiil. Olması isim fiili. Yayılırken zarf fiil hocam. Bitti mi? Bitti hocam. Başka yerlerde vardır yani. Nasıl medeniyet gelişmiş mesela sıfat fiil yani. Bulunan sıfat fiil. Çevrelediği sıfat fiil. Geçtim. Evet. Belirtisiz isim tamlamasının kaynaşmasıyla oluşmuş bir. Bu ne demek arkadaşlar? Bence işte gökyüzü. Mesela C'ye örnek verelim hocam. Gökyüzü. Boğaziçi.
Samanyolu. Hanımeli, hanımeli. O hanımeli. Yani hanımın eli, boğazın içi, gökün yüzü, ayakkabı gibi. Evet, böyle bir şey var mı arkadaşlar? Akdeniz sıfat tanımısı. Arkadaşlar bak ben bu soruda bir hata buldum. Bence 3, 4, 5 böyle bir hata. Acaba ben mi yanlış düşünüyorum? Yardımcı olun bana. Arkadaşlar Orta Doğu ayrı yazılır ya. Orta Doğu, Orta Asya, Uzak Doğu, Yakın Doğu. Ne yapmış bu? Orta Doğu bitişik yazmış. Bakıyorum şöyle cümleye. Sümerler tarafından bulunan tekerlek külelerinin bütün Orta Doğu ve Akdeniz coğrafyasında. Ha? Ben mi yanlış düşünüyorum acaba? Bazen çok bilgi kafaya karıştırıyor. Arkadaşlar Orta Doğu ayrı yazılır. Ama şunun tipi var ya, buna çok benziyor. Ha. Sanki şuradaki U, İ'lik gibi değil. Nasıl Doğu? Orta Doğu. Yani bu sıfat tamlaması hocam. Ondan dolayı C seçeneği. Ama bir daha bakın. Ama Orta Doğu ayrı. Kesin yani. Orta Asya, Orta Doğu, Uzak Doğu. Kaç kere soru çözdük bununla alakalı kardeşim. 3, 4, 5 ne yapıyorsun? Yani hadi bitişik yazdı ama ortanın bak ne diyoruz biz? Hanımın eli, boğazın içi, gökün yüzü, ayakkabı. Tamam mı yani? Ayağın kabı, fil dişi mesela. Değil mi? Ama burada böyle şey ortanın doğu, ortanın doğusu, Orta Doğu olmuyor yani. Tamam. Söz öbeğinde özne var mı? Şu Akdeniz'e kadar zaten özne değil mi? Önem taşıyan kim, ne? Eski dünya adı verilen falan falan. Hocam bu. Bak şu E seçeneği var ya, sıfatı derecelendiren bir zarf. Bunu dilimde tüy bitti ya. Çok zeki kız işte ya. Çok zeki kız. Nasıl kız zeki? Sıfat ne kadar zeki? Çok. En iyi gol. En. Epey zor soru. Nerede var? İşte şu çok işte ya. Şu gelişmiş sıfat değil mi? Nasıl medeniyet gelişmiş? Ne kadar gelişmiş? Çok gelişmiş. Oradaki gelişmiş sıfatını çok tokat diyor. Arkadaşlar Ceyhan'ı diyeni tebrik ediyorum. E şıkkını göreni tebrik ediyorum. Hepinizi tebrik ediyorum kardeşim. Evet, geldik şu sorumuza. Cümlelerden hangisi? Öge bakımın o öge ortaklığı bulunan. Hocam öge ortaklığı diyorsa bir defa iki tane yüklem olacak. Yapısına göre bağlı cümle bir tane bağlaç olacak mesela V gibi. Hem yapıcı hem de anlamca olumlu olacak. Tamam arkadaşlar. <coughs> Şimdi mesela biri ne yaptım? Eledim. Okumadım bile. Çünkü iki tane yüklem yok yani. İkiyi deliyorum.
Ha pardon, nereye eliyorsun? Alo Adem Hoca ne yapıyorsun ya? Bilinmektedir yüklem çünkü var. Hocam 2 olabilir. Tamam mı? Öge ortak. Öge ortaklığı var mı? Bilinmekte olan ne? İtfaiye varanın kimin icat ettiği özne. Bu icadın paketlerinde bir yok olmuş. Yok olan ne? Bu icadın paketi. Hocam 2 de öge ortaklığı yok. Bence 2 kandırmacı. Evet. Yapısına göre bağlı cümle. İki yüklemin arasında çünkü girmiş. Ama hocam öge ortaklığı yok ki. Özne hepsi, yok olmuşun öznesi de bu icadın patenti. Tamam mı? 3. Steve Jobs'un babası Abdülfattah Jandali adlı Suriye bir Arap'tır. Hocam şurası komple yüklem ve Jobs'u başka bir evlatlık vermiştir. Evlatlık vermiştir hocam diyelim yüklem. Hocam iki tane yüklem var, V'yi gördüm. Ortak olan ne? Hocam babası ya. Babası Arap'tır. Babası evlatlık vermiş. Hocam 3. Kesin yani. İki tane yüklem var. Herhangi bir bağlaç var. Ve burada özne ortak. Cevap A seçeneği. Tamam mı? Denizli'yi eleyelim. 5'i de şöyle baktığım zaman iki yüklem yok yani. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sanırım son sorumuz. Kaç soru oldu bilmiyorum vallahi, saymadım. Şimdi son sorumuzu yapalım. Bu arada beğenmeyi, yorum, takip, paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. 34.000 geçtim. Teşekkür ederim. Az ama böyle istikrarlı bir şekilde yürümeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizlerin destekleriyle çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ama lütfen böyle reklamımızı yapar arkadaşlarınızla paylaşırsanız seviniriz arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar sorumuza bakalım. Hangisi doğrudur demiş. Alın size ilginç bilgilerden biri daha. Türkiye'de Barış ismini ilk olarak Barış Manço almıştır. Vallahi gerçekten ilginç. Ben de ilk defa duyuyorum ha. Demek ki doğru. Enteresan. Belirtili ad tamlaması. Of. Bilgilerden biri. Hemen notumuzu alalım sevgili gençler. Den'den önce ler eki varsa ve denin yerine de ın, in eki geliyorsa oradaki den tamlayan ekidir. Orası tamlamadır. Mesela ağaçlardan biri, gelenlerden hangisi, çocuklardan biri, sorulardan birkaçı gibi. Bu belirtili isim tamlamasıdır. Not alın, sınavda çıktı. Bu doğru hocam. Sesteş köklü hocam. Doğru. Sesteş. Bakın burada almıştı da al var ya, bir renk olan var, bir de almak var. Bu sesteş hocam. Ha, barış kelimesi arkadaşlar kökteş. Bundan not alalım. Hatta ortak kök deriz biz buna. Yani bir barış var isim, bir de barışmak var. Ama bunlar ikiz kardeş, çıkış yerleri aynı olduğundan, aynı anlam olduğundan bunlar biz kökteş kök diyoruz. Ama burada barışa değil almak, al, buna bakacağız.
Tamam mı? Farklı türde aldır. Evet hocam, biri belgisiz zamir, biri. Siz de kişi zamiri. Özel bileşik yapılı eylem herhalde bu kurallar var ya, yeterlilik, tezlik, yaklaşma, sürelilik almıştır. Yok hocam, bu 4 yok yani. Cevap 1, 2, 3 olması lazım. Evet arkadaşlar, deneme ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Kimilerine zor, kimilerine kolay. Önemli olan benim için ne burada arkadaşlar? Kaç net yaptın? 2. Yanlış çıktı 3-4 tane, 2 tane. Önemli değil. Yanlış yaptığın, bakın ne yapıyor Adem Hoca? Kaç dakikada böyle her ayrıntıyı vermeye çalışıyorum. Not aldın mı kardeşim? Defteri tutuyor musun? Not alıyor musun? Yazıyor musun? Tamam mı? Böyle böyle fulllayacaksın. Böyle böyle tokatlayacaksın arkadaşlar. Adem Hoca her zaman yanınızda. Gece şu anda 1'i geçti arkadaşlar. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Diğer dil bilgisi denemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.